Yol Açık kanalından herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ayasofya'yı konuşmak istiyorum. Koronavirüs bitti. Libya, Suriye'deki kavgalar görünmüyor. Ekonomik sıkıntıları bir kenara bıraktık. Son günlerde Ayasofya'yı tartışıyoruz. Peki ne oldu da Ayasofya bir anda gündeme geldi? Ayasofya'nın gezi hikayesi nedir? Türkler için anlamı nedir? Müslümanlar için anlamı nedir? Hristiyanlar için anlamı nedir? Ayasofya gerçekten cami olarak açılması Türkiye'ye ne sağlar? Acaba bunu açabilir miyiz? İşte bugün bu konuyu konuşmak istiyorum. İstanbul'un fethinin yıl dönümünde Ayasofya'da Fetih Suresi okundu ve sonrasında da Ayasofya'nın ibadete açılması konusunda bir gündem oluştu. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan açmak istiyordu. Peki ne oldu? Yani Sultanahmet Camii'ne girdik, orada taştık, sığmadık da Ayasofya'yı cami mi yapıyoruz? Erdoğan'ın deyimiyle diğer camileri doldurduk mu da biz Ayasofya'yı ibadete açıyoruz? Evet, Ayasofya'yı ibadete açmamızın sebebi nedir? Gerçekten bugünlerde en çok konuşulan konu bu. Öncelikle Ayasofya'nın geçmişine, tarihine bitmeye ne dersiniz? UNESCO Dünya Kültür Mirası'nda yerini koruyan Ayasofya, Hz. İsa'nın ölümünden yaklaşık 300 yıl sonra ortaya çıkmış, belki de Hristiyanların yeryüzünde var olduğunu, görünebildiğini gösteren en büyük eserlerden bir tanesi. Bugünkü Ayasofya aslında 3. Ayasofya olarak açıklanıyor. İlk Ayasofya 339'lu yıllarda Konstantin tarafından yapılmaya başlamış bir eserdir. Hristiyanlar o güne kadar mağaralarda veya gizli yerlerde veya dağ başlarına yapmış oldukları manastırlarda dini inançlarını yaşamışlar. Ancak Konstantin büyük ihtimal iyi bir Hristiyan olduğu için kendisi Ayasofya'yı yapmış, Hristiyanlığı görünür hale getirmiş. Aynı zamanda da Bizans'ın resmi dini ilan etmiş. Belki o gün İslamiyet olsaydı büyük ihtimal bu insan Müslüman da olurdu. Ve ondan sonra Ayasofya bir kere yıkılmış savaşlar sebebiyle, yağmalar sebebiyle, doğal afetler sebebiyle ikincisi kurulmuş, o da yıkılmış ve en son üçüncüsü kurulmuş. Bugünkü Ayasofya 532 yılında Birinci Justinianus tarafından kurulmuş ve bu mimari eser gerçekten gelenleri, görenleri büyüleyen, yapıldığı tarihe kadar da dev kubbesiyle o günün en büyük mimari eseri olarak ortaya çıkmış. Müslüman Türkler açısından, Müslümanlar açısından Ayasofya'nın veya İstanbul'un bir anlamı var mı? Öncelikle geçmişe şöyle bir dönersek, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onun sahabeleri Mekke'de gördükleri zulüm sonrasında Medine'ye hicret ettiler. O hicret de sonrasında Mekkeli müşrikler onları orada da kökten yok etmek için bir ordu toplayıp Medine'ye saldırdılar. Peki Medine'de ne oldu? Hendek kazdı Müslümanlar. İşte o esnada Müslümanların en çok zor durumda olduğu yerde Peygamberimiz oradaki Müslümanlara bir umut ve aynı zamandaki gelecekte bir hedef gösterdi. Konstantin dedi, yani bugünkü İstanbul'dan bahsediyor. Elbet bir gün fethedilecek. Onu fetheden komutan ne büyük komutan, onun askerleri ne büyük askerler şeklinde Konstantin'in yani İstanbul'un fethini müjdeliyor. Ve onu fetheden komutana ve onun askerlerine övgüler düzüyor. Emevilerde, Abbasilerde, Selçuklularda ve Osmanlı'da çok sayıda hükümdar o Peygamberimizin müjdesine nail olmak için İstanbul'a seferler düzenlemiş veya sefer hazırlıkları yapmışlar. Bu İstanbul'un fethi biliyorsunuz 21 yaşında genç komutan Fatih Sultan Mehmet Han'a nasip oldu. Peki o İstanbul'u fethettiğinde ne yaptı? İstanbul'daki yaşayan Hristiyanlara özgürlük verdi. İstediğiniz dine, istediğiniz şekilde inanabilirsiniz dedi. O yüzden İstanbul yıllarca Ortodoks mezhebinin merkezi oldu. Bu hem İslam'ın hoşgörüsüne bir nevi ortaya koydu. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u Ortodoksların merkezi olarak elinde tutaraktan aslında büyük bir strateji izledi aynı zamanda. Ne yaptı? O dev Roma'yı, Bizans'ı yani Hristiyan alemini ikiye böldü. Katolikler ve Ortodokslar ikiye bölündü ve aralarındaki mesafe açıldığı için de Osmanlı'yla uğraşmaktan vazgeçtiler. İstanbul'un fethinde kılıç hakkı olaraktan Fatih Sultan Mehmet Han Ayasofya'yı camiye dönüştürdü. Bu hepimizin malum olan bir şey. Ve camiden sonrasında 1934'lü yıllarda Türkiye'ye İtalya bir baskı yapıyor. O baskıdan kurtulmak için Türkiye, Celal Bayar'ın ifadesiyle Balkan Paktı'nda girmek istiyor. Buraya girmenin yolunun da Yunanistan'ın gönlünü almak olarak açıklanıyor ve buraya Türkiye girebilmek için 1934 yılında, 24 Kasım 1934 yılında burayı, yani Ayasofya'yı müze yapıyor. Bu statü bugüne kadar devam etti. İslami kesim burayı fetih hakkı olduğunu, bir egemenlik hakkı olduğunu iddia etti. Milli Görüş çizgisi bu noktada çok konuştu ve siyasi olaraktan mitinglerinde bunu kullandı. Milliyetçi kesimde de aynı şey vardı. Fetih İstanbul'unsa, madem ki biz bu ülkenin egemeniysek mutlaka dedik orayı camiye dönüştürmemiz gerekiyor tekrar. Ancak dünya buna karşı çıkıyordu. Peki son günlerde neler yaşandı? Bundan biraz bahsedelim. Son günlerde yaşanan olay şu. AK Parti hükümeti artık bir çözüm üretemiyor. Yani ekonomiye çözüm üretemiyor. Sıkıntı, halk geçim yaşamıyor. Saray etrafındakiler lüks ve şatafat içinde yaşarken halk sıkıntılar içerisinde. Pandemi süreci de buna tuz biber oldu. İşte bu gündemi unutturabilmek, seçimde tekrar oyları yukarıya taşıyabilmek için şu anda yapılan şey bir seçim manevrası. Yeniden alttaki milliyetçi ve muhafazakar kesimi konsolize etmek. Tam bu söylemler açacağız, yapacağız denildiğinde Türkiye'de çok ilginç ve enteresan olaylar yaşandı. Bunlardan bir tanesi CHP'ye soruldu. CHP'nin tepkisi çok netti. O eski CHP, alıştığımız CHP yoktu. Dedi ki Ayasofya'nın açılması için Bakanlar Kurulu yetiyor. Yapmanız gereken şey Bakanlar Kurulu'nda bir imzaya çıkarıyorsunuz ve çok basit. Mescid-i Aksa açılıyor. Arkasından İYİ Parti bir hamle yaptı. Madem dedi Ayasofya'yı açmak istiyorsunuz sevgili arkadaşlar, hadi bir önerge veriyorum meclise. Buyurun açalım. Bunun üzerine MHP'nin çekimser, AKP'nin red oyuyla Ayasofya'nın cami olarak açılması reddedildi. Gerekçe 2 Temmuz'da görülecek mahkeme kararını beklenmesi. Ya biz mahkeme kararını bekliyorsak o zaman niye açma vaadinde bulunuyoruz? Eğer mahkeme onu açamazsınız ibadete derse bu sefer biz açmayacak mıyız? O vaatlerimiz, şaşalar, halısını bile ısmarladığımız camiyi açmayacak mıyız? İşte burada bir sorun var. Sadece kamuoyunun duygusuyla, vicdanıyla, bilinçaltıyla oynuyoruz.
Peki dünya bu olaya nasıl baktı? Amerika'daki çeşitli dini azınlıklarla alakalı örgütler tepkiler gösterdi ve azınlıklara karşı Türkiye'de ibadethanelerine karşı saygı duyulmadığını açıkladı. Rus Ortodokslar burası açılmaması gerektiğini söyledi. Geçmişteki tartışmalarda Türkiye'deki Ortodokslar da velev ki burası ibadete açılacaksa açalım ama kilise olsun dedi. Peki buranın Türkiye için veya Müslümanlar için Ayasofya'nın önemi nedir? Öncelikle bir gerçeği göz önüne alalım. Gerçek şu. Müslümanların 3 tane kutsal mabedi var. İlk kıblesi Mescid-i Aksa, Peygamberimizin kabrinin olduğu yer Mescid-i Nebevi ve Allah'ın evi Mescid-i Haram yani Kabe. Bunun haricindeki yerler İslami açıdan öyle mükemmel ve vazgeçilmez yerler değil. Ama burası Hristiyanlar için önemli bir nokta ve onlar burayı bir sembol olarak görüyorlar. Hristiyanlığın bir merkezi olarak görüyorlar. Ama Türkler için burası sadece bağımsızlığın simgesi, özgürlüğün simgesi, egemenliğin simgesi. Yani kendi ülkemizdeki bir mabedi biz istediğimiz gibi kullanamıyoruz. Bundan dolayı Türkiye'nin bir egemenlik sorunu buradaki. Hatta bunu Lozan'daki gizli anlaşmalara bağlıyoruz. İşte Lozan kalkarsa burayı işte açacağız diyoruz. Aslında olayın arka planı, gerçeği bir siyasi yöntem. Peki Türkiye bunu açabilir mi? Asıl nokta buraya gelelim arkadaşlar. Evet, eğer oylar dibe vurmuşsa, artık başörtüsü, Allah, kitap, Kur'an, peygamber bir şey ifade etmiyorsa, evet, burayı ibadete açarız. Ama bu çok zor görünüyor. Açmamız çok zor görünüyor. Çünkü dünya kamuoyundaki gelecek tepkiler çok farklı. Aynı zamanda biz bunu açtığımız zaman ibadete bir şeye daha dikkatinizi çekiyorum. Asıl büyük bir tehlike bizi bekliyor. Kimi? Müslüman alemini. Bugün dava dediğimiz Allah, kitap, peygamber diye ayağa kalktığımız Kudüs ve oradaki Mescid-i Aksa şu anda biliyorsunuz İsrail'in işgali altında. Çok rahatlıkla biz Ayasofya'yı kilise yaptığımız gün Yahudilerin çok güzel bir gerekçesi olacak. Bakın, madem kılıç hakkı olarak sizler bir mabedi, başka dine ait bir mabedi kendinize ait bir mabede dönüştürüyorsunuz. O zaman biz de Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa'yı çok rahatlıkla havraya dönüştürebiliriz derler, yapabilirler. Onu yapmasalar bile çok rahatlıkla orayı ibadete kapatabilirler. Aynı zamanda dünyanın çeşitli ülkelerinde bulunan camiler çok rahatlıkla kiliseye, havraya dönüştürebilir ya da kapatılabilir. O halde biz gerçekçi değiliz. Oyun oynamayı, kendimizle dalga geçmeyi bırakıp işin özüne dönersek, evet, Mescid-i Aksa, Kabe, Mescid-i Nebevi bizim kutsadığımız. Buraya dokundurtmayalım. Bazı İslami kesimler, Nur cemaatinden bazı gruplarda burayı açının Bediüzzaman'ın söylemiyle Mehdi olabileceğini, bu Mehdi'nin kerametlerden biri olabileceğini söylüyor. İşin bir ilginç daha yanı var. Hristiyanlar da Hazreti İsa'nın buraya geleceğini, yani Mesih'in. Ayasofya, Hristiyanların Mesih'i, Müslümanların Mehdi'sini buluşturan bir nokta. Aslında o iki ideal, iki inanç orada çakışıyor mu, örtüşüyor mu bilemeyiz. Benim düşüncemi soracak olursanız Ayasofya'yı gündelik siyasetin dışına çıkarmalı. Yapacaksak cami yapmalıyız ama bunu bir siyasi malzeme olmaktan çıkarmalıyız. Eğer egemenliğimizin sembolü olarak düşünüyorsak, eğer bu bizim fetih hakkımız diye iman ediyorsak, yapılacak şey çok basit. Hemen Isparta'dan bir halı, bir tane de imam atamamız gerekiyor.